Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizlere Redline çekilişimizden ve artı yanında bile çekilişimizi de göstereyim. Katılmak için Discord'a gelebilirsiniz. Link açıklamada. Maçlar bildiğiniz gibi bugün başladı ve tabii ki de hatıra paketlerimiz direkt geldi. Buradan gördüğünüz gibi 3 dolar karşılığında satın alabiliyoruz. Eskiden sanırsam ya 2 dolardı ya da 2,5 dolardı, tam hatırlamıyorum. Bu videoda 5 tane Eternal Fire hatıra paketi açmayı düşünüyorum. Fakat Nuke olduğu için 5'ini direkt Nuke'tan açmayacağım. Bugün bir maçı daha var büyük ihtimal. Onu da oynayacaklar. Umarım Mirage oynarlar. Çünkü 4 tane Mirage açmak istiyorum. Ayrıca tabii ki de şimdi Mirage oynayan yok. Normalde olsaydı direkt Mirage paketleri satın alacaktım. Haftaya satmak için. Görürsem direkt onunla da satın alacağım. Bu video kesit olacak çünkü birkaç tane Eternal Fire paketi açacağım. Sadece bir aynısından Nuke'tan değil. Her neyse, satın alayım ilkini. Şurası sansür. Hemen ödeyelim. Evet, geldi gördüğünüz gibi. Görüntüsü değişik. Yani şöyle bir de SS almak isterim. Pardon. Heh. Tamam, devam edelim. Envanterimize girelim. Açalım. Gördüğünüz gibi yeni animasyonlar vesaire geldi. Burada da Eternal Fire logosu biraz sanki çok kötü duruyor ya. Şu çizikler vesaire. Görüntü kalitesi düşüyor. Her neyse. Buradan gelen sanırsam çok değerli bir şeyler yok. Hani bunların şu anki fiyatlarını bilmiyorum tam. Sadece şunu biliyorum. Bunun Factory New'i 6 dolar falan. Çünkü trade up yapmıştık. Açtık ve ne geldi? Tabii ki de mükemmel bir baş geldi. <laughs> Burada da gördüğünüz gibi Eternal Fire'ın altını ve diğerlerinin şeylerini görebiliriz. Ama en azından şu anki stickerlar altına daha çok benzemiş. Her neyse, diğer kesitte görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Vallahi beklemedim. Yani şunları almaya çalıştım. Hepsinden birer tane açmayı düşünüyordum. Ama bunları satın almaya çalıştığımda şöyle bir hata veriyor. O yüzden bekleyesim de gelmedi. Bir tane daha nuke açmak için Eternal Fire aldım. Bir de 3 tane Cloud9 yani Ancient aldım. Bunları da açalım. Bu videoda 5 tane açalım. Eternal Fire'ımızı tekrar açtık. Güzel şeyler geçtiyse kötü gelecek arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi mükemmel bir şey daha geldi. Evet. Mungul abim burada çad oluyor. Her neyse. Cloud9'a geçelim. Cloud9'ı da açtık ilkinden. Ancient'te bari güzel skinler var. Evet, güzel skin dediğimiz bu değildi tabii ki de. Bakalım Cloud9. Yani bence Antep'teki Cloud9 daha güzel sticker'ı. Ben o yüzden satmadım. Yani ben hiçbir sticker'ımı satmadım daha doğrusu. Evet, yine aynısı. Valve bizi çok seviyor. Eternal Fire nerede lan? Ha, Eternal Fire yoktu burada, pardon. <laughs> Dedim 3. 4. sticker'ı çaldılar. Ulan bir tane ormana hoş geldin istemiyoruz da en azından ne gelse. Bari avuk gelse. Evet, sonuncuyu da açtık. Amına koyayım, avuk geçti. Ve tabii ki de SSG'mizi aldık. Mükemmel SSG. İkinci kesitten herkese selamlar arkadaşlar. Normalde ben Mirage paketini satın aldım. Daha doğrusu 5 tane zaten açacağım. Fakat şurada gördüğünüz gibi Eternal Fire'ın Mirage paketi de vardı. Fakat sanırsam yeni bittiği için maç satın alamıyorum. Ben de gittim diğer Mirage paketi olan Heroic Imperial maçından aldım. 10 tane aldım ama 5 tanesini açacağım. Çünkü 5 tanesini haftaya bunu bittiğinde daha yüksek fiyata satmayı deneyeceğim. Tabi olursa. Her neyse, şimdi açılışımıza geçelim. Mirage almamın sebebi aslında en iyi koleksiyonun burada olması. Gördüğünüz gibi çöl hidrası düşerse zaten zenginsiniz. Her neyse, açılışa geçelim. İlk Mirage'imizi açtık. Bugün de bir 5 dolar daha, 5 dolar demişim. 15 dolar gitsin çöpe. Gördüğünüz gibi bir 3 dolar daha gitti çöpe. Direkt başka birine geçelim. Bu videoda toplamda 30 dolar harcadım neredeyse sanırsam. Aynen, tam 30 dolar harcadık. Ve o da çöpe gitti. Aa, bu sanırsam Mirage şeymiş ya. Factory New sandım. Ha, kötüymüş. Ben iyi bir şey geldi sandım. Her neyse, bir daha açalım. Başlar geçiyor geri. Ve tekrardan yeni bir baş. Bütün koleksiyonu çıkartacağız büyük ihtimal. Tabii ki de çöl hidrası hariç. Hariç şu çöl tilkisi var. Bu da güzel bir deagle. Çok beğeniyorum da almadım şu anlık. Açtık. Neler neler geçti. Ve tabii ki de biz Bizon alıyoruz. Kaç tane açtık? 4 tane açtık. Sonuncuyu da şuradan açalım. Kasadaki şansımızla buradaki şansımız neredeyse aynı ama kasadan bıçak çıkartmak, şunları çıkartmak daha zor yani. Yok, kasadan bıçak çıkartmak daha kolay. Her neyse, sonuncusuna geçelim. Ve 5. daha doğrusu toplamda 10. başımızda aldık. Evet, mükemmel. 0.40. Evet, gördüğünüz gibi başlar devam ediyor. Bu dün çıkarttıklarımız. Yani önceki kesitte çıkarttığımız. Bunlar da şimdiki kesitte. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Çekilişlere katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere.